Çok güzel ve enteresan yerler diyebilirim. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Al al al. Al. Hoppa, nasıl kaptı? Nasıl? Bayağı dalgalı bugün ya. Evet, yepyeni bir günden daha merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün yine burada sabah oldu. Konakladığımız yer gerçekten çok güzel, öyle söyleyeyim. Sahipleri bakın şu arkada oturuyor. Burada da ayrıyeten yani her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz işte kahve ve çay zaten burada ücretsiz, öyle söyleyeyim. Yani misafirlere ikram ediyorlar. Ayrıyeten burada mutfak gibi kullanabileceğiniz eşyalar var. Ayrıyeten de burada çamaşır makinesi var. Yani her ihtiyacınızı bu otelde çözebiliyorsunuz yani o şekilde göstereyim. Böyle bir durum. Şimdi ifle çıktık. Bir şu ileride sağ tarafta böyle lokal food yerleri var. Yani lokal restoranlar falan varmış. Oraya gideceğiz. Tam buranın <clears throat> yanından yine geçiyoruz. Ya bilmiyorum buraya çıkar mıyım, çıkmaz mıyım? Düşüncedeyim yani. Çıkayım mı çıkmayayım mı? Hemen yanı başımda. Hatta şeyden de görüyorsunuz yani, öyle söyleyeyim ben size. Yani hemen yanı başımızda diyebilirim. Böyle bir durum. Bakalım. Bir yemeğimizi yiyelim. Ama çok farklı bir yere götüreceğim sizleri bugün. Aomanao diye bir yermiş ama bilmiyorum, bir bakacağım. İsmini tam bilmiyorum. Evet, karşıdaki muzu aldı kaçtı. Benzinliğin yanında bile varlar ya. Her yerdeler bakın. Karşıda marşıda her yerdeler yani gerçekten. Çok enteresan bir hayvan ya. Evet. Değişikler. Ha, hoppa, nasıl kaptı? Nasıl kaptı? Yok yok. Yok yok yok, gitti. Gitti. Abi şeyler ya, çok acayipler. Yok yok yok. <laughs> Acayipler ya. <laughs> Ya dün buranın yanından geçtim ama çok böyle çekme fırsatım olmadı. Burası da böyle acayip bir yer diyebilirim. Büyük ihtimal tapınak burası da arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bizim kaldığımız sokağın hemen arka sokağında kalıyor. Yani çok yakın diyebilirim. Böyle değişik bir tapınak ya, öyle söyleyeyim ben size.
Bakalım yakınına gidelim, bir çekelim bir. Evet. Böyle bir yer. Ya Tayca yazdığı için ismini bilmiyorum yani, öyle söyleyeyim ben size. Burası büyük ihtimal girişi. Arkamız zaten deniz ya da okyanus, öyle söyleyeyim. Burada çeşitli işte bir tane <clears throat> sağ tarafımızda, bir tane sol tarafımızda böyle bir yer var. Burası da dediğim gibi daha böyle yani tam böyle ortaya kurulmuş ana bina gibi düşünün. İçerisinde de işte Buda figürleri falan var. Burası da böyle bir yer arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Öyle değişik bir yer. Evet, buradan çekelim. Yani böyle bir yer. Çok değişik yapı diyebilirim yani size. Çok, gerçekten çok çok enteresan, çok çok değişik yapılar diyebilirim. Böyle kısa kısa da olsa burayı hani sizlere yakından göstermek istedim. Hani her ne kadar bu tarz yerleri çoğu videomda sizlere göstersem de burası da değişik yani. Daha böyle bir farklı bir yer diyeyim ben size. <clears throat> Böyle sahile doğru bir inelim. Şöyle bir sokaktan, ara sokaktan iniyoruz. Ya lokal restoran o kadar çok şey değildi. Benim de hoşuma gitmedi. Şimdi sahil kıyısından bakacağız. Böyle bir yer bulabilirsek kahvaltı yapmak için. Orada kahvaltı yaparız büyük ihtimal. Böyle bir yer. Böyle bir sokak. Sahil kıyısına geldik. <clears throat> Burayı zaten ilerisini dün çekmiştim. İskelesi. Şimdi buradan yol boyu gideceğiz bakalım. Böyle güzel bir restoran bulabilirsek oturacağız orada. Şöyle ortaya da böyle park tarzı bir yer yapmışlar insanların oturabileceği. Çocuk parkı falan da var ileride. Güzel ya. Buranın da dediğim gibi kendine göre bir güzelliği var diyebilirim. Ne güzel sakin yerler ya. Tam böyle deniz kıyısındasınız. İskeleniz var. Yüzmek isteseniz yani yüzülür de aslında. Yüzenleri ben gördüm. Yüzenler de var. Ama burası biraz daha dalgalı bu kısım, öyle söyleyeyim. Şu ilerleri falan bir tık daha böyle dalgalı gibi. Güzel bir yer ya. Bakalım şu sahilde ileride bir tane restoran gördük. Oraya gideceğiz. Haritadan baktım, yaklaşık bir 200-300 metre gözüküyor ama buradan. Oraya bir gidelim, bir kahvaltımızı yapalım.
Evet, restoranta geldik sayılır. Hemen şu arkası. Böyle değişik yerler ya. Yani sakin ama burası, hani ona dikkat ettim. Burası bayağı sakin ya. Öyle söyleyeyim. Bayağı böyle bir şey yani. Çok fazla insan görmedim yani burada. Hani bilmiyorum ama değişik. Evet, restorantımıza da geldik, hemen şurası arkadaşlar. Denizin yan tarafı. Bakalım şimdi girelim. Kahvaltımızı yapalım. Ne var ne yok. Evet, şimdi İf'le oturduk burada restoranta. <laughs> Çok acayip bir şey sipariş verdim, öyle söyleyeyim. Türkiye'de çok seviyorum bunu yemesini. Midye ama yani grill olmuş midye, öyle söyleyeyim. Grilled mussel diyor. Bakalım nasıl bir tadı var. Getirecekler birazdan. Böyle bir durum. Evet. Tam böyle denizin orada izleyebilirim. Yemeği yedik. Kalktık restorandan. Şimdi biraz daha böyle şöyle ilerlere gideceğiz. Tam olarak bilmiyorum ya. Gitmek istediğim bir yer var. Orayı size göstermek istiyorum bugün ama kaç kilometre bir bakmam lazım. <clears throat> Ya buradan bir araç maraç, işte taksi olayı burada çok sıkıntı arkadaş ya. Yani taksi olayı biraz şey burada. Uygulamalar falan çalışmıyor. Gerçi şey, oteldeki otel sahipleri dedi de olur da dedi bir yere gitmek isterseniz biz sizi dedi istediğiniz yere bırakırız falan ama şimdi onlara da şey yapmak istemiyorum. Bakalım biraz daha gidelim bakalım. Sular bayağı böyle kıyıya kadar vuruyor ya. Bugün bayağı dalgalı burası. Kıyıya kadar vuruyor yani. Böyle bir yer. Evet, şu gördüğünüz yani ada gibi böyle dağ gibi bir yer var. Oraya gideceğiz. Bakalım, orada bir tane böyle maymunlu bir tapınak gördüm ama ilginç yani, normal buradaki maymunlar gibi değil. Daha böyle farklı böyle maymunlar vardı. Gerçi otelci dedi orası dedi şu an dedi kapalı dedi. Ya, zannetmiyorum açık olsun dedi ama gene de dedi o taraflara gidin, o taraflar güzel dedi. Yani çünkü Mano diye bir bölge var. Aomanao yazıyor haritada da. Oraları da böyle değişik. Büyük ihtimal şu dağın arka tarafı diye tahmin ediyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şuraya bakın ya. Acayip dalga var ya. Şeye vuruyor resmen. Kıyıya kadar taşıyor sular, görüyorsunuz. Çok acayip bir ortamdayız.
Değişik. Allah Allah, yol burada bitti gibi. Buradan bitiyor yol. Oraya nasıl gideceğiz? Allah Allah. Değişik. Evet, Cafe Amazon diyor. Bakın arkadaşlar, bu Cafe Amazon bu Tayland'da, yani Tayland'da trend bir kafe diyebilirim. Hemen hemen. Hatta bu şeyde de vardı. Laos'ta Maos'ta da vardı bu kafeterya. Cafe Amazon. Böyle aynı Starbucks gibi ama şey herhalde daha çok böyle Tayland'da falan bulunan. So, evet. Şimdi buradan mecbur yukarıya doğru yürüyeceğiz. Yukarıdan herhalde sağa döneceğiz falan filan. Bakalım. Ya mecbur <clears throat> arabayla falan ya da motorla, taksiyle, maksiyle geçmemiz lazım. Çünkü arkası bildiğiniz asgari alandan geçiyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Dışarıda böyle nöbet nöbet bekleyen askerler var. Kapı gibi bir yer yapmışlar. Oradan oranın içinden geçiyorsunuz. Ya büyük ihtimal bir tane taksi maksi ayarlayıp işte oradan geçebileceğiz. Çünkü hep arabalar geçiyordu. İnsanlar normal yürüyerek geçmiyordu. Bakalım şimdi taksi maksi ayarlayalım da bizi geçirsin oradan. Lan bayağı yol geldik. Bir tane taksici görmedik ya. Mecbur ya motor kiralayacağız ya da otel sahiplerine diyeceğiz bizi götürün oraya diye. Buraları da işte <clears throat> arka sokağı, denizin hemen arka sokağı öyle söyleyeyim işte, restoranlar, restoranlar, lokal yerler, değişik yerler var. Şöyle bir yerin yanından geçiyoruz. Prachuap Vitayalai School diyor. Burası okul mu? Allah Allah. Ne okulu acaba? Evet. Burası okul arkadaşlar, bildiğiniz okul girişi, öyle söyleyeyim ben size. Böyle bir yer. Evet. İnşallah falan. Evet çocuklar, <laughs> aynen. Çocuk okulu. Oh. Evet. Ne güzel ya. Taylandların okulları da bir farklı ya. Böyle dışarıda oturma yerleri falan yapmışlar. Değişik. Böyle bir değişik bir sokağa girdik böyle. İşte çeşitli marketlerin, satıcıların, dükkanların olduğu bir sokak diyebilirim. Böyle bir yer. Evet. Ayrıca burada da pazar falan, pazar yeri falan da varmış yani, öyle söyleyeyim ben size. <clears throat> Bildiğiniz pazar. Ama bir değişik bir pazara benziyor ya. Bayağı bir değişik. Bayağı bir ilginç. Sokaktan geçiyoruz diyebilirim. Ha, burası aynen pazar yeri ya. Bildiğiniz kapalı pazar gibi. Ayrıyeten yan tarafında da böyle pazar gibi yerler var. Böyle bir yer. Evet, böyle bir taksiye biniyoruz arkadaşlar. Buradaki taksiler böyle 2 kişilik falan, 2-3 kişilik. Böyle değişik bir taksi. Yanında motor falan var. Böyle yerlerden geçiyoruz. Arkamız askeriye bildiğiniz, tam yani askeriyenin içinden geçtik. Burayı çekmek gibi bir şansımız yok çünkü koskocaman tabela koymuşlar, çekmek yasak fotoğraf diye. O yüzden çekmedim orayı. Bu şekilde yoldan ilerliyoruz arkadaşlar. Acayip yerlere geldik ya bakın. Ama dediğim gibi güzel yere götüreceğimi söyledim size bugün. Daha tam gelmedik ama yani şöyle bir yine bir 1,5 kilometremiz daha var yani aşağı yukarı. Yemyeşil alanın içinden geçiyoruz, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Şuraya bakar mısınız ya? Çok acayip bir yer ya. Ve bu taraftaki plaja geldik arkadaşlar. Burası da Aomanao diye geçiyor. Bakın şu şekilde. Süper ötesi yerler diyebilirim. Gerçekten çok güzel ve enteresan yerler diyebilirim size. Süper yerler. Evet arkadaşlar, böyle bir yere getirdi bizi. Dediğim gibi o gitmek istediğim tapınak maalesef kapalıymış. Yani kapalı olduğu için de oraya gitme şansımız yok. Buradan da zaten ileri gitme şansımız yok. Askeriyenin diğer tarafı diyebilirim. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi Aomanao diye bir yere gideceğiz yani. Oranın sahil kısmına geçeceğiz bakalım. Yani adam bize sırf orayı göstermek için şu arka tarafa yolunu değiştirdi. Orayı gösterdikten sonra da şimdi gitmek istediğimiz yere gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Böyle bir yoldan devam ediyoruz. Böyle bir yer.
Gerçekten güzel yerler. Evet, yavaş yavaş Aomanao'ya geldik gibi. Burada bakın plajları da daha şey. Ayrıyeten işte plajda yatma yerleri falan da var bu tarafta. Ya burası bir tık daha böyle hani turistlere hitap ediyor, öyle söyleyeyim ben size. Bir tık daha turistlere hitap ediyor diyebilirim. Böyle yerler. Geldik. Evet, burası. Bakın şöyle iki tane Yunus figürü var, öyle söyleyeyim. Buranın, öyle tahmin ediyorum ki buranın figürü. Bu alanın şu şekilde. Ama şu an tadilat falan yapıyorlar. Şimdi birazcık sahil kıyısına gideceğiz. Sahil kıyısını çekeceğim size. Ya gerçekten değişik yerler, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Yani çok farklı yerler diyebilirim size. Yani şu şekilde göstereyim. Bakın buranın plajını, şeyini. Tamam. <laughs> Evet, iki tane yani değişik ağaç var diyebilirim. Şurada da değişik tarzı ağaç. Abi çok güzel ya. Gerçekten yani. Hani iç açıcı yerler diyeyim ben size. Gerçekten iç açıcı yerler bakın. Yani buranın plajı biraz daha böyle bir farklı diyebilirim size. Evet, burada iki tane Yunus figürü var. Yunus balığı. Böyle bir durum. Arkada bakalım neler varmış. Evet. Burada da daha farklı bir, şu karşımız hemen bir tane ada ama insanların yaşadığını zannetmiyorum. Yani bildiğiniz sadece ağaçlarla çevrili dağ taş olan bir ada. Öyle söyleyeyim. Burası da böyle bir yer. Böyle işte yürüyüş yolu falan yapmışlar. Güzel. Gerçekten çok güzel. Dediğim gibi aslında bu tarafa gelmemin bir amacı da tapınaktaki daha farklı maymunları size göstermekte, tapınağı göstermekte. Maalesef otel sahibi dedi şu an dedi kapalı dedi orası dedi. Böyle bir durum. Oraya gitmedik ama hiç olmazsa size böyle bir yere getirme, burayı da gösterme fırsatı buldum diyeyim. Şurada bir tane ağaç gördüm ama çok farklı bir ağaç böyle. Yerinden sanki böyle sökülmüş mü diyeyim size, ne diyeyim. Onun yanına gideceğim. Hatta onun arkasında da aynı şekilde bir tane böyle bir ağaç var. Evet, o ağaç bildiğiniz böyle kökünden mökünden çıkmış gibi böyle yan yatmış, bildiğiniz yan yatmış o. Böyle bir yer. Böyle bir ağaç.
Ya buranın da herhalde şeyi yani bu. Ne bileyim, değişik bir görüntüsü var yani, bakın görüyorsunuz. Çok farklı bir görüntüsü var diyebilirim. Gerçekten. Evet, yavaş yavaş buradan çıkalım. Şeye doğru, yola doğru. Yavaş yavaş artık buradan. Ya gezilecek yer olduktan sonra da var yani, böyle gidiyor daha da bir dünya yol gidiyor yani. İşte burada da bir şeyler var. Böyle dinozor figürü falan yapmışlar. Şurada da bir tane benzinlik falan var. Yani enteresan yerler yani, gerçekten çok çok enteresan yerler diyebilirim. Seviyorum bu tarz yerleri. Değişik. Öyle bir yerdi burası da. Evet. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama bu videoyu da öyle tahmin ediyorum bu şekilde kapatacağım. Çünkü yani aslında işte o gitmek istediğim maymunlu tapınak açık olsaydı orayı size gösterirdim ama maalesef. Evet, bizim If kurulmuş hemen oraya yatmış şezlonga. Bana da mesaj attı diyor. Ben diyor buradayım, yatıyorum. Ya sevmiyor. Çok fazla yürümeyi ne bileyim sevmiyor ya. Sevdiremedim yani bir türlü gezmeyi. <laughs> Yapacak bir şey yok. O da böyle. Evet. Şöyle bir yer. Ah, evet. Burası da restoran tarzı şey yani. Restoran tarzı bir yer. Bildiğiniz buraya işte şeyler kurmuşlar. Oturma yerleri falan. Böyle bir durum. Ve arkadaşlar bu videoyu da bu şekilde kapatıyorum. Öyle söyleyeyim. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama hiç de önemli değil. Bu videoda böyle olsun diyelim. Hiç olmazsa size böyle bir yeri göstermeye fırsatım oldu. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum ve herkese iyi günler diliyorum.